Berna'yı çağırdım, kocamla sevişiyoruz dedim.
Ferda, saçmalamayı bırak yeter. Lütfen sus artık.
Sonra onunla kavga ettik. Bana bağırdı, çağırdı, hakaret etti.
Ferda,
Ben de onu boğdum, sonra da göle attım.
Ferda, Ferda lütfen saçmalamayı kes.
Neden? Yeterince ikna edici değil mi? Nasıl olsa inanmaya hazırsın. Ha? Şüphe böyle bir şey işte. Birisinden şüphelenince her şey delil oluverir.
Berna'yı sen mi öldürdün yoksa Aras mı?
Sen utanmadan bana bunu soruyor musun ha? Gözümün içine baka baka kardeşini sen mi öldürdün diyorsun?
Ferda bana sor dedin sordum. Bunda büyütecek hiçbir şey yok, tamam mı?
Yok mu? Yok mu? Nasıl yok ya?
Yavaş ol Ferda. Yavaş lütfen. Sessiz ol lütfen.
Neden? Şahin'le Duru duyarlar diye mi korkuyorsun? Duysunlar, duysunlar, duysunlar.
Ferda, Ferda ne yapmaya çalışıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun? Niye böyle davranıyorsun? Yeter artık.
Babalarını baştan çıkaran, annelerini öldüren kadın benim.
Ferda yeter diyorum. Sessiz ol. Lütfen.
Efendim?
Alo Perihan Hanım.
Hacer ne oldu? Bir şey mi oldu?
O Ferda burada. Fikret Bey getirdi gecenin körü, bizde kalacak dedi. Evi barkı yok çünkü.
Ne? Bizde mi kalacakmış? Çocuklar, çocukların haberi var mı?
Var tabii. Hiçbir şey söylemediler. Şey, e, sonra böyle uzun uzun konuştular ama duymadım. Şoför var ya Aras. E, onun adı geçti ama tam duyamadım, pardon. Sonra şey, Ferda şey dedi. E, neyse yok o şey değil. E, şey yapmayayım şimdi, hastasınız.
Söyle bakayım, söyle. Söyle ne dedi?
Berna'nın geceliklerinden getir bana dedi.
Ne?
Ölürüm de vermem. Duru'ya söyledim, pijamalarından ver dedim. Merak etmeyin, vermem yani. Alo? Alo? Kapattı. Söylemeseydim keşke.
Ya inanamıyorum ya. Buna gerçekten inanamıyorum.
Lütfen sus.
Fikret, buna inanamıyorum ya.
Lütfen sus artık yeter.
Gerçekten bana bunu söylediğine inanamıyorum.
Lütfen sessiz ol. Biri duyacak. Lütfen yalvarıyorum sana.
Ya sen neden korkuyorsun? Ha neden korkuyorsun?
Tamam. Tamam gerçekten özür diliyorum. Senden şüphelenerek hata yaptım Ferda. Tamam affet beni lütfen kusura bakma.
Kusura bakılmayacak bir durum değil bu.
Ferda, Ferda, Ferda yeter. Lütfen. Yeter artık tamam mı?
Bence de yeter.
Duymak istediğini söylüyorum işte. Berna'yı Sapanca'ya çağırdım. Senden boşanmasını istedim. Kabul etmedi, kavga ettik. Ben de saldırdım. Boğdum, ondan sonra da göle attım. Oldu mu? Oldu mu?
Perihan Hanım. Lütfen gerçekten bakın bu gece burada kalmanız gerekiyor.
Çekil kızım, çekil önümden, önce seni ezmeyeyim, çekil. Bana bak, Fikret Bey'i aramayacaksın, anlaşıldı mı? Evden biri ararsa da ben uyuyorum, her şey yolunda.
Peki.
Özür dilerim.
Ne için özür diliyorsun ki? Kardeşimi öldürdüm diyorum, duymuyor musun?
Ferda, gerçekten özür dilerim. Gerçekten çok saçmaladım. Yani senden şüphelenerek büyük hata yaptım. Kusura bakma, gerçekten çok özür diliyorum senden.
Özür bu kadar basit, bu kadar ucuz olmamalı Fikret. Ama ben senden özür diliyorum. Sana aşık olduğum için. Beni affet. Gerçekten seni sevdiğim için özür dilerim senden Fikret.
Lütfen, lütfen. Lütfen böyle şeyler söyleme. Hadi sakinleşelim. Gel. Gel sakin sakin oturup konuşalım. Gel. Gel, gel şöyle oturalım lütfen. Hadi. Hadi gel. Gel. Gel sakin sakin konuşalım. Gel. Ferda, daha iyisin değil mi?
Ben seni sevmek için neleri göze aldım biliyor musun Fikret? Merve bizim aramızdaki ilişkiyi duyarsa ömrümün sonuna kadar yüzüme bakmaz benim. Karşılığında senden ne istedim? Yüzük, kolye, ev, araba. Hiçbir şey. Sadece beni sev, bana inan, bana güven istedim.
Biliyorum, biliyorum.
Ama haklısın evet. Metreslerin buna hakkı yok. Metresler kolyeyle, yüzükle yetinmeyi bilmelidirler.
Ferda, bir daha metres kelimesini kullanma. Tamam mı? Bu sana hiç yakışmıyor.
Öyle mi? Az önce sen bana neleri yakıştırdın? Kardeş katili dedim bana. Metreslik ne ki?
Tamam, haklısın. Haklısın. Ama bir daha olmayacak. Affet beni. Tekrar tekrar özür diliyorum senden.
Kardeşim gibi sevdiğim bir kadın vardı. Demişti. Kocalar karılarını kaybedince metreslerini de kaybedermiş. Haklıymış.
Bak bakayım bana. Bak bakayım gözlerime. Hı? Sil o gözyaşlarını. Sen sinirlenince daha mı güzel oluyorsun ne? Hı? Hı? Daha mı güzel oluyorsun?